Ne yapıyorsun?
Kuzey Kore'nin sualtı nükleer silah sistemi deneyeceğini duyduk. Böylesine bir hamle eğer gerçek bir atışla sonuçlanırsa radyoaktif tsunami ihtimalini hesaplıyorum. Sonuç %98 oranında.
Onu sormuyorum. Neslihan Başkan'la ne yapıyorsunuz diye soruyorum Uzay.
Üzgünüm, bu konuda sana bilgi vermeye yetkim yok. Dediğim gibi.
Hı hı. Yüksek gizlilik içeren bilgiler. Anlıyorum.
Anlıyorsun ama onaylamıyorsun.
Nereden çıkarttın?
Bakışlarındaki sevgi oranı beni dövme isteği oranına kıyaslandığında hayli zayıf kalıyor.
Güzel. Anlıyorsun demek ki. Uzaycığım, senin bir kullanma kılavuzun falan olsa ya daha rahat iletişim kurardık. Ben de daha az yorulurdum. Sen de daha az yorulurdun. Kime anlatıyorum?
Bu arada acil olarak Henrik Balda adına bir uçak bileti organize etmeni istiyorum Macaristan Türkiye yönüne.
Kimlik bilgileri?
Bilgileri gizli ama sistemde bilet almana yarayacak kadarı mevcut.
Tamamdır, hallediyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kontrolü sende artık.
Bu gösterdiğim üzerinden git.
Herkese kolay gelsin.
Teşekkürler başkanım.
Uzay, Akif Başkan hazırsan bizi toplantıya bekliyor.
Ama süreç daha tamamlanmadı.
Eksik olan nedir?
Pazarlık devam ediyor. Yani teklif şartları olarak çok yüklü miktarda para talep ediyorlar.
Tamam. Para kısmını Akif Başkan'la konuşuruz. O halleder. Kendisini bekletmeyelim.
Emredersiniz başkanım.
Neslihan Hanım. Tüm bu gizlilik, uzayla konuşmalar, toplantılar Selen'le mi ilgili?
Size nerede çalıştığınızı hatırlatmama gerek yok sanırım Altay Bey. Bizim işimiz gizlilik.
Bu sefer benim ailemden biriyle ilgili.
Belki de siz öyle sanıyorsunuz.
Tamam, o zaman bana bir şey söyleyin.
Kusura bakmayın Altay Bey. Benim görevim sizin kaygılarınızı gidermek değil. Bunun için birimlerimiz var. Eğer bu iç sıkıntılarınız çalışmanıza müsaade etmiyorsa o zaman...
Ben sadece Selen'e bir zarar gelmeyeceğini bilmek istiyorum.
Zamanı gelince her şeyi öğreneceksiniz. Merak etmeyin. Selen iyi olacak.
Gel.
Başkanım, harekete geçiyoruz. Sizi de bilgilendirmek istedik.
Bu teşkilatta yıllardır dönem dönem kendi içinde temizlikler olmuştur çocuklar. Ama siz arının kovanına el sokacaksınız. Öte yandan başarılı olacağınızdan hiç şüphem yok. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun başkanım.